Baki bir mal ile mübadele olur. Hatta o mazlumlar kafir de olsa ahirette kendilerine göre o dünyevi afattan çektikleri belalara mukabil rahmet-i ilahi hazinesinden öyle mükafatları ve var ki eğer perde gayb açılsa o mazlumlar haklarında büyük bir tezahür rahmet görüp Ya Rabbi şükür, elhamdülillah diyeceklerini bildim ve kat'i bir surette kanaat getirdim. Ve ifrat-ı şefkatten gelen şiddetli teessür ve elemden kurtuldum. Yani gerçekten çok önemli bir şey. Kafir bir, yani çoluk çocukları, masumlar da o savaşlarda çok hainane, çok zarar görüyorlar gerçekten. Çok ağır şartlarda, değil mi? Elleri, hayatları bitiyor. İşte onun için gayrimüslim bile olsa yine haklarında bir nevi merhamettir. Bununla alakalı bir mektubumuz da var. Gayet ehemmi şefkat. Oraya gelince de okuruz da daha bir 30 sayfa, 35 sayfa sonra sayfa 111'de de bununla alakalı. Mesela orayı da okuyalım. Bir daha okuruz oraya gelince. Şöyle diyor. O musibet semaviyeden ve beşerin bir kısmını okuyacağız. Zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketten vefat eden ve perişan olanlar eğer 15 yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun şehit hükmündedir. Müslümanlar gibi büyük mükafat-ı manevileri o musibeti hiçe indirir. 15'inden yukarı olanlar eğer masum ve mazlum ise mükafatı büyüktür, belki onu cehennemden kurtarır. Çünkü ahir zamanda madem fetret derecesinde din ve dini Muhammediye aleyhissalatü vesselam bir lakaytlık perdesi gelmiş. Valla 1940'larda din ve dini Muhammediye lakaytlık gelmişse 2020'lerde neler gelmiştir yani. Hakikaten fetretin de fetretini geçiriyoruz şu an yani. Ve madem ahir zaman Hazreti İsa'nın aleyhisselam din hakikisi hükmedecek. Yani İsa aleyhisselam din hakikisi, İslamiyet yani. İslam'la barışacak. Onunla alakalı mektup da geliyor. Bakın bir sayfa sonra da yok bir sayfa pardon, münazaratla alakalı. 3 sayfa sonra da o mektup geliyor yani. İsa aleyhisselam tekrar geri geleceği. Zaten bu aralar İznik Konsülü alakalı çalışmalar yaptığımızdan kafamıza böyle o konularda onu da okuruz inşallah yarın. İsa Aleyhisselam'ın tekrar gelmesiyle alakalı Kastamonu olayı, Kastamonu mektup. Bunu okuduk daha önce, tekrar yine okuruz.
Çok acayip bir tabir yani Üstad'dan. Dini Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam lakaytlık perdesi gelmiş. Ve ahir zamanda, madem ahir zamanda Hazreti İsa'nın aleyhisselam din hakikisi hükmedecek. İsa aleyhisselamın dini hakikisi hükmedecek. Şu an Hristiyanlık diye bir uydurma bir şey var. Beşerin felsefesinin karıştırıldığı böyle bir hüküm falan yok şu an din hakiki ama gelecek demek ki. İslamiyet'le omuz omuza gelecek. Elbette şimdi fetret gibi karanlıkta kalan ve Hazreti İsa'ya aleyhisselam mensup Hristiyanların mazlumları çektikleri felaketler onlar hakkında bir nevi şehadet denilebilir. Hususan ihtiyarlar ve musibetzedeler, fakir ve zayıfler, müstebit büyük zalimlerin cebir ve şiddetleri altında musibet çekiyorlar. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefahatinden ve küfranından ve felsefenin dalaletinden ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber 100 derece onlara kârdır diye hakikaten haber aldım. Cenab-ı Erhamur Rahim'ine hadsiz şükrettim. Ve o elim elemi şefkatten teselli buldum. Evet. Elim elemi şefkatten teselli, yani böyle ihtiyarlar, hiçbir haberleri yok, hiçbir savaşla kalbi ve hissi bir taraftarlıkları yok ama başlarına bombalar patlıyor. Harap oluyorlar, ölüyorlar, yaralanıyorlar. Tehcire, yani zorunlu sürgüne mecbur kalıyorlar. Şimdi bunlar, Allah bunları görmüyor mu? Ya sen uzaktan bir duymuşsun, acıyorsun da bir akrabalığın yok, bir dostluğun yok. Sırf insaniyet itibariyle acıyorsun da yaratıcılar onları bilmiyor mu? Onların halıkları, onların razıkları, onları görmüyor mu, bilmiyor mu? Sen görüyorsun, biliyorsun da göğe. Elbette o onlara nispeten çektikleri sıkıntıların 1000 kat ödüllerini, işte nazar-ı nübüvvet, tevhide, ahirete, değil mi? Uluhiyete göre görür yani. Nazar-ı felsefe, dinsiz nazar-ı felsefe maddeye, kesrete, dünyaya göre görür. Madde, kesret ve sırf dünya hayatı için bakarsan elbette haksızlık, zulüm, her türlü şey var. Ama dünyada olan her şey dünya için değil ki.
Müsbet olsun, menfi olsun, hayır olsun, şer olsun. Dünya, dünya için değil. Bir manevra meydanı, bir tatbikat sahası, bir prova, bir demo, bir vitrin, bir fuar, bir reklam. Bak bunların hepsi başka şeylere vesile olmak kaydıyla yapılmış. Asıllarının ne diyelim böyle öncüleri olan şeyler yani. Dünya asıl değil, dünya maksut değil, dünya sonuç değil, dünya yani dünya için değil. Eğer insan dünyaya dünya için bakarsa, eni sonu evvel ahir her şey dünyada olan dünyada kalır. Diyorlar ya, burada olan burada kalır. Dünyada olan dünyada kalmıyor işte yani. Dünya onun için yaratılmış değil. Yani böyle çok itikadın düzelmesi dedik ya, itikadın düzelmesi, itikat bir tane bir cümle değil ki abi ya. İtikat böyle kulağından duyduğun bir şey değil ki. Bir bilgi ya, bir bilgiler manzumesi. Sayfalarca döküman, mana. Hani insanın vücudunun sıhhati gibi yani. Tıpta, yani bir insanın sıhhati için neler var tıpta? Abi işte 2-3 tane şeye dikkat et, tam öyle değil ki yani. Ne hastalıklar da var. Ne kadar da o hastalıklara mukabilde döküman var, içerik var, müfredat var tıpta yani. Çok sıhhatli bir adam. Bak bakalım neler var içeride. Onu izah eden ne aynı onun gibi. Manen de ruhen de sağlıklı olmanın, dinamik olmanın, zihni huzurlu olmanın da itikat fenninde net dokümanı, mesela bunların en başında gelen ahirete imandır yani. Hani itikad düzeltmek deyince böyle şöyle 15 dakikada anlaşılan bir şey değil o yani. Biraz çalışmak lazım, biraz üzerine düşmek lazım. Şu spor, futbol karşılaşmalarına temayül ettiğimiz kadar itikada da onun yarısının yarısı kadar itikadi konulara temayül etsek, bilgilerini öğrensek, niyetimizi alarak, değil mi? Onun için itikat gerçekten çok önemli bir konu yani. Onun için yani o düzeldiği zaman bakın hemen ne oluyor? İşte bu masumlara ne olacak? Harplerde, darplerde, afatlarda ölen masumlar, bak bu çözmüş oluyorsun bunu işte. Hani mikrop geliyor ama Şey sağlam olduğu için immün sistem <laughs> diyorlar ya, bağışıklık sistemi bir sürü gıdayla, takviyeyle, sporla, şunla bununla adamın vücudu sağlam olduğu için hastalık sebebi gelir gider. En fazla ufak bir nezle yapar ama öldürmez, yere yatırmaz. Aynı onun gibi. Ne kadar mikroplar geliyor itikaden, hayatımızın, yani psikolojik hayatımızı bozacak ne kadar çok ters şeyler geliyor ama maneviyat ve itikat dairesi sağlam olan, iman gücü yüksek olanlar için terakki sebebi. Bırak gerilemeyi, aşı gibi. Aşı da mikroptur da. Eğer o felaketi gören zalimler ise ve beşerin perişaniyeti ihzar eden gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam, alçak, insi şeytanlar ise, işte İsrail'in adamları, yöneticileri, Amerika'nın bu işleri yapan arka plandaki o herifleri, onların da başına gelebilir bela, tam müstehak ve tam adaleti Rabbani. Yani adaletin yeri cehennemdir bu dünyada. Ama milyonda biri de buraya damlıyor yani. Bazen işte eski kavimlere gelen, o sapkın kavimlere gelen, Kur'an'da geçen, yani eğer o felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar, bu da var Risale-i Nur'da ya. Gazeteciler oluyor böyle, o zalimlerin zulümlerini insanlara duyurmak için gazeteciler mesela çok öldürüldü değil mi? Ne yazık, veya işte zarar gördüler. Veya işte yardım konvoylarına saldırdılar. Oradaki insanlar belki zarar gördü. Onlara da bakan bir mana var Risale-i Nur'da. O felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar ve istirahat-ı beşeriye için ve esasat-ı diniyeyi ve mukaddesat-ı semaviyeyi ve hukuk-u insaniyeyi muhafaza için mücadele edenler ise elbet o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür ki o musibeti onlar hakkında medar şeref yapar. Biz ağlıyoruz onlar için ama onlar belki seviniyorlar. Az bir zararla, evet canı gitmiş olabilir. Hastalık ve sakat kalmış olabilir. Ama o çok az kalıyor kazancına nispeten.
O kadar büyük bir mükafat kazanılıyor ki Cenab-ı Hak onlara veriyor ki, değil mi? Zaten mektubun da başına öyle geçiyor yani. 3-4 aydır ki dünyanın vaziyetinden ve harbinden hiçbir haberim yokken Avrupa'da, Rusya'daki çoluk çocuğa acıyarak tahattür etti. Hakikaten Ukrayna diye bir ülke vardı bir zamanlar yani, değil mi? Ne kadar, değil mi? 200-300 tane adam bütün ülkeyi mahvetti. Yani o parlamentolarında siyasetçileri kaç kişi ki toplasan yani. Kime göre o kararı aldılar? Kimin gazıyla hareket ederek kaç kişi o savaşa soktu o ülkeyi? Karşıtını da yani Rusya'yı da aynı şekilde. Toplasan 1000 kişi etmez herhalde. Ama milyonlarca insan hayatı mahvoldu. Kime sordunuz? Kim karar verdi? Değil mi? O kadar zalimler ya, böyle satranç oyunları gibi insanlara heba ediyor. Sadece bir rakam yani onlar için. Hiçbir kalplerinde esasatı diniye, mukaddesat, değil mi? Şu tabirler çok geniş tabirler yani. İstirahat-ı beşeriye için, esasat-ı diniyeyi ve mukaddesat-ı semaviyeyi ve hukuk-u insaniyeyi muhafaza için. Değil mi? Çalışan insanlar var. Bir de şeytan gibi bir saniye boş durmayıp bunu mahvetmeye çalışanlar da var. İşte böyle bu savaş devam ediyor. İnşallah ama anlaşılıyor ki hakkın gücü gittikçe artıyor. Bunların çırpınması da, bunların daha böyle şiddetli hücum etmeleri de hakkın gücünün arttığını gösteriyor. Onlar şiddetli bir şekilde hücumlarını arttırdık sırada hakkın gücü de artıyor. Himmet ateşine odun parçaları hükmüne geçiyor. Yani odun parçalarıyla ateşi söndürmeye çalışırsan sadece parlatır, yükseltirsin. Bunlar söndürmeye çalışıyorlar ama daha fazla inkişaf ediyor. Ve hakikaten de artık geri dönmez bir güçle hak şu an çok yüksek bir inkişafa, yayılmaya başladı inşallah. Ama burada biz ne yapıyoruz? Biz neredeyiz? Değil mi? Bizim kendimiz ve çevremiz işin neresine diye bakmamız lazım. Deyip burada kalalım inşallah. Böyle bir mektubu da okumuş olduk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı geceler. Allah muhafaza etsin. Hep selam ediyoruz herkese.